Merhaba. Efendim, başarınızın devamını, genelde hep başarımızın devamını diliyor olsunlar. Zaten bu seneye kadar, bu kadar sene, on dokuz sene, altı yüz, pardon, sayısı bile telaffuz edemiyorum. Edene kadar altı yüz doksan altıncı bölümü bu akşam yayınlanacak. Ee, bir başarının karşılığıdır herhalde. Kimseye, bazı insanlar bizi çok ciddiye almıyorlar ama gerçekten bu anlamda el sallıyorum efendim sevgili Kanal D. Şimdi abi heyecanla bekliyoruz, izliyoruz. Ya her bölümümüz heyecanlı. Bu bölümde hem ağlatacağız hem güldüreceğiz. Çok güzel bir bölüm olacak. Vallahi biz çekerken çok eğleniyoruz. Çok güzel şeyler yapıyoruz. Çok zaman harcıyoruz. Ee, nasıl diyeyim? Vallahi ailemden daha çok görüyorum setteki arkadaşlarımı. O yüzden e, çok emek harcıyoruz. Yani çok çok bitiyormuş gibi geliyor ama on dokuz senenin vermiş olduğu bir pratik de var. Şimdi efendim e, yönetmenimiz de değişti biliyorsunuz. E, Baran Hoca oldu. Baran Hoca da bizim e, hikayemizi daha önceden bilen, ona tanık olan yönetmenlerden bir tanesiydi. Sonra ayrıldı ama şimdi evine tekrar döndü. E, bu aralar onunla beraber çalışıyoruz. Yine aynı heyecanla, yine gençliğini vermiş olduğu enerjiyle, bizde de artık ne kadar gençlik kaldıysa geri kalan enerjimizle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz sette ama eskiden koşu koşa e, vallahi bir tarafımıza vururduk koşarken topuklarımız. Şimdi yaşlılıktan köşeye kadar koşup